Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Evet dostlar, bugün Yasin suresinin kalmış olduğumuz yerden hasbi halimize devam ediyoruz. Bundan önceki bölümde biliyorsunuz bir sonuçtan bahsetmiş idi. Bu sonuç çok hoş bir sonuç değildi işin doğrusu. Cehennem gibi bir son idi. Bu sonla alakalı ciddi bir uyarı yapılmış idi. Fakat bu uyarının yapılmasının hemen ardından Rabbimiz yine aslında en temel güne e, gündemi getirerek o mahşer günündeki hesap gününü Rabbimiz burada bizlere tekrar e, değerlendirmemiz adına, tekrar vereceğimiz hesabı şimdiden e, hesap etme adına e, gerekli tedbirleri almamızı e, adeta istiyor. Ve o çerçevede e, kalmış olduğumuz bölümde Rabbimiz e, o günle alakalı olarak şöyle bir yorumlamada bulunuyor. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. altmış beşinci ayet. Evet, el yevme o gün. O gün hangi gün? Yani hesabın verildiği gün. Hesabın hesabın verileceği gün o gün. Hepimizin almış olduğumuz her nefesin hesabını vereceğimiz o günden bahsediyor Rabbimiz bize. El yevme nahtimu ala efvahihim. Nahtimu, hateme, mühürleme. Ağzın kapatılması anlamında. O gün ağızlar kapanır. Yani ağızların kapanmasından maksat nedir? Her türlü <laughs> mazeret orada geçerli olmayacaktır. E, şundan dolayı böyle yaptım da bundan dolayı şöyle oldu da ya da mazeretlerin ötesinde aslında onu yaparken şöyle düşünmüştüm de bunu yaparken böyle e, sanmıştım da gibi E, yapılmış olan suçun e, mazereti veya gerekçesi ile ilgili artık dillerin lal olduğu bir gün o gün. E, neden? E, çünkü e, artık senin o dillendirdiğin konunun özüyle buluşma günü. Sen ne kadar ne söylersen söyle, özün ne söylüyor. O işi yaparken, o ameli yaparken ki, o ameli yaparken ki zihniyetin, fikrin, kalbin, aklın, o o yapmış olduğun ameli yapan organının hali, durumu, bütün bunlar o gün dile gelecek adeta. Evet. El yevme nahtimu ala efvahihim feh, yani ağız o gün susacak, mühürlenecek. Ve tükellimuna eydihim. Evet, eller konuşacak o gün. Yani eller konuşacak. Ellerin konuşması, yapmış olduğu el aslında yine mecazi bir karşılık. Nedir el? Bir yapılan işin, yapılan bir fiilin e, bizzat e, el bu işi gerçekleştiren organ olarak e, sembolize ediliyor el. O gün eller ne olacak? E, konuşacak. Eller konuşacak. Burada yani e, aslında ameller konuşacak da denilebilir. Yani ameller konuşacak e, derken de şunu anlamamız gerekiyor. Yani orada e, elin yapmış olduğu fiilin bizzat e, görüntüsüyle karşılaşacağız demek. Yani e, mesela suç e, mahallinde parmak izinin bulunması, parmak izinin konuşması demektir. Sen ne kadar ben bu işi yapmadım e, dersen de aslında parmağının izinin, parmak izinin orada bulunması demek, e, o cürmün şahidi olarak e, orada sen yaptığının bir delili olarak orada kendini gösterecek. Dolayısıyla ellerin konuşması e, artık hiçbir mazereti, hiçbir gerekçeyi e, orada dillendirmene gerek kalmayacak. Yani ellerin konuşması böyle bir konuşma. Sonra ve teş ve teşhedü erculuhum, ve ayaklar da şahit olacak. Yani el ben yapmadım demesi mümkün değil. Ayakların ben seni oraya götürmedim demesi mümkün değil. Yani orada şahitli, ispatlı bir e, bir durum söz konusu. Şahitli ve ispatlı. Kimse ben bunu yapmadım, kimse ben burada değildim deme şansına sahip e, olmayacak. Rabbim e, taşıyamayacağımız yükleri yüklemesin, veremeyeceğimiz hesapları da e, yapmamızı nasip etmesin inşallah. Bizleri e, Rabbimiz bugünden uyarıyor ve diyor ki yarın savunamayacağınız fiiller işlemeyin. Yarın hesabını veremeyeceğiniz amelleriniz olmasın. Bu sadece Allah'a karşı olan e, ameller boyutunda değil, aynı zamanda kullara karşı e, olan sorumluluklar açısından da bu böyle. Yani biz tabii burada Yasin suresi üzerinden yapmış olduğumuz değerlendirmelerin tamamı sanki Allah'a karşı bir vecibelerin yerine getirilmesiyle ilgili düşünülebilir. Ama bu öyle değil. Yani bunun yanında e, kullara karşı, hatta doğaya karşı. Şu anda e, Eğirdir'de cennet köşesi bir yerde bu dersi gerçekleştiriyorum. E, yani şu doğanın güzelliğinin sorumluluğu da insanın e, üzerinde. Dolayısıyla Allah'ın koymuş olduğu ölçülere riayet edilmediği zaman bu sefer felaketler, afatlar bizleri gelip bulabiliyor. O yüzden bu yönüyle baktığımız zaman da sadece Allah'a karşı olan e, suçlar değil, kullara karşı, insanlığa karşı, doğaya karşı, hayvanlara, bitkilere karşı, efendim yaşadığımız havaya, suya karşı, denize karşı, göle karşı da bizim e, sorumluluklarımız var. Eğer bunları e, önemsemez isek, eğer bunlar karşısında sorumluluğumuzu e, yerine getirmez isek, e, bununla ilgili olarak da cezanın var olduğunu, yarın ikinci, üçüncü nesillerin e, çekeceği bir cezayı biz bugünden e, işliyor isek, e, bununla ilgili hesabın da sorulacağını, bir yetkilinin de bu konuya karar verenlerinin de bunun hesabını vereceğinin farkında olması e, gerekiyor. E, ve bima kanu yeksibun, kazandıklarınızın, insanın kazandığı, insanların kazandıklarının her birisinin böyle şahitli, ispatlı bir e, yargılamasının olacağı bu ayetten bizlere hatırlatılıyor ve bununla ilgili olarak yüreğe, kalbe e, yönelerek deniliyor ki tedbirini al. Akla deniliyor ki doğru düşün. Ele diyor ki doğru şeyleri gerçekleştir. Ayağa deniliyor ki doğru yerlere e, git, vücudunu doğru yerlere götür deniliyor adeta. Dolayısıyla yarın hesabını veremeyeceğimiz hiçbir fiilin içerisine bugünden girmememiz gerektiği bizlere adeta e, uyarılıyor. Evet.
altmış altıncı ayet ile devam edelim. Şöyle diyor Rabbimiz, Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ نَشَاءُ لَتَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ عَلَى أَعْيُنِهِمْ وَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّا يُبْصِرُونَ. Evet, biraz önceki e, bırakmış olduğumuz yerden ayeti birlikte anlamaya, hasbihal etmeye devam edelim. Yani e, aslında bir önceki ayette bir iradenin insana verilmiş olduğu büyük bir nimet olduğu da aynı zamanda anlaşılması gerekiyor. Yani aslında aklı kullanmak, kalbi kalbi temiz tutmak, eli eli temiz fiillere yönlendirmek, efendim e, doğru düşünceye sahip olmak, bedeni taşıyan ayakları doğru yerlere e, sevk etmek insana verilmiş olan iradi bir e, sorumluluk. Diyor ki işte bunu bağlamı noktasında وَلَوْ نَشَاءُ لَتَمَسْنَا عَلَى أَعْيُنِهِمْ. Eğer biz dileseydik letemesna, ona dokunurduk da o e, o kula, o kişiye dokunurduk ya, nereye? Ala a'yunihim. E, burada da göz e, sembolik olarak bir e, burada bizim gözümüzün gözümüzün fonksiyonu aslında gördüğümüz her şeyle ilgili e, e, karar verebilme yeteneği e, olarak sembolize ediliyor diyebiliriz. Yani dilersek onun gözüne dokunurduk da festebekus sırate fe enna yubsirun, gözü giderirdik, görme yeteneğini ondan alırdık. Doğruyu bulma imkanını ondan alırdık. Yani iradesini ondan yok e, ederdik. Yani bir e, affedersiniz hayvan gibi, yani hayvanın bu konudaki efendim e, sadece verilmiş olan sorumluluğu yerine getirmeyle alakalı olarak bir e, kendisine e, yön verme imkanı verirdik ama insana biz bunu yapmadık. İnsan, insana farklı bir imkan, farklı bir nimet e, olarak iradeyi verdik. İstersek onu alıverirdik. E, onu görme yeteneğini alırdık da doğruyu bulma imkanına kavuşamazdı. Doğruyu bulma ve gerçekleştirme imkanından mahrum kalırdı deniliyor adeta. Yani وَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ, nereden e, yolu bulsun فَاَنَّا يُبْصِرُونَ Göremiyor ki. Yani görmediği halde doğru yolu bulma imkanına sahip olabilir mi insan? Öncelikle yolu görecek ki doğru yolu bulma imkanına sahip olsun. Dolayısıyla bu ayetle ilgili olarak farklı yorumlamalar mutlaka var e, şeyde ama burada bizim e, üzerinde özellikle durduğumuz temel şey e, Allah'ın kuluna lütfetmiş olduğu iradedir. İrade imkanıdır. İradeyi gerçekleştirirken de ona verilmiş olan nimet göz, akıl, kalp nimetidir. Doğruyu bulabilme yeteneğidir. Eğer onu ondan alıvermiş olsak doğru yolu bulma imkanına sahip olmaz. Affedersiniz, e, yani sadece e, bir hayvan gibi hayatını sürdürür idi diyor. وَلَوْ نَشَاء devam ediyor aynı e, ayetin devamında. E, eğer isteseydik, وَلَوْ نَشَاء eğer isteseydik لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ ona dokunurduk da mesederdik de e, ala mekanitihim, yani e, bulunmuş olduğu yerde kalırdı. Yani o mekanın ötesini e, geçebilme imkanına sahip olmaz idi. Yani onu e, onu ucu açık kılmazdık insanı. E, yani mekanda saplı kalır idi. Oysa Allah kuluna vermiş olduğu bu akıl nimeti, bu kalp ve irade nimeti ile insanı ucu açık, her şeyi gerçekleştirebilme imkanına, yani yaratıcılık özelliğini Allah lütfetmiş insana. Yoktan var etmek Allah'a mahsus. Ama Allah'ın aynı zamanda kuluna da alet üretme, yeni şeyler icat etme imkanını kendisine lütfetmiş, nasip etmiş. Dolayısıyla burada e, burada onu mekana çakılı hale getirmedik diyor. وَلَوْ نَشَاءُ وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ. Ve güç yetemez, yetiremezdi e, ne ileriye gitmeye ne de geride kalmaya e, gücü e, yetemezdi. Yani mekanla mukayyet e, kalırdı. E, hem tarihten ders alabilme yeteneğine sahip olmaz, hem de geleceğe dönük e, fırsatlar ve nimetler gerçekleştirme imkanına sahip olmaz diyor adeta. Yani aslında Allah'a, Allah'ın kuluna, insana insan olarak lütfetmiş olduğu büyük bir e, insanlık e, perspektifi çiziyor adeta bu ayet bizlere. Yani e, hayvanlardan sonra gelen insandaki var olan kendini geliştirme, güzelleştirme, daha iyi, daha e, güzeli bulabilme nimetinden onu yoksun bırakırdık da onu çakılı kalırdı da mekana kendisini geliştiremezdi diyor adeta. O yüzden e, dolayısıyla eğer siz, biz insanlara Allah bu iradeyi vermiş ise, eğer Rabbimiz bize bu nimetleri lütfetmiş ise, bunun şükrünü eda etmek ile mükellefiz her birimiz. Bunu geliştirirken Allah yokmuş gibi e, bakmamak lazım hayata. Allah yokmuş gibi e, plan kurmamak lazım. Geçmişte yaşananlar, yaşanılan problemli bakış açılarından ders almadan plan e, kurmamamız gerektiğini bize burada ifade ediyor. Eğer böyle yaparsak o zaman hesap gününde işte e, diller, diller, ağızlar mühürlenir. Yapılan fiiller üzerinden Allah insanların yaptıklarının mutlaka hesabını vereceğini bizlere duyuruyor. Dolayısıyla Allah'ın vermiş olduğu belki de bugün bu, bu bölümde okumuş olduğumuz bölümde en büyük nimet ve imkan olarak insanın kendisini geliştirebilme yeteneği, aklını kullanabilme, mekana, zamana çakılı kalmama, mekanın ötesini planlayabilme, mekanın ötesini görebilme, zamanın ötesini görebilme, zamanın ötesini planlayabilme yeteneğini Allah kuluna lütfettiğine göre bu aynı zamanda bir emanet. İnsan üç yıllık, beş yıllık, on yıllık, elli yıllık, yüz yıllık planlamalar yapıyor devletler, büyük devletler. Bunu gerçekleştirirken Allah yokmuş gibi yapmamak lazım. Devletler açısından düşündüğümüz zaman bu böyle. Kişi, kul da kendi geleceğini planlarken de yine hesabını veremeyeceği işlere imza atmaması gerekiyor. Yoksa parmak ucundan yakalanır da ağızlar lal olur. Efendim gözler görmez olur. Ama yapılan bütün fiiller ayan beyan ortaya serilir. Rabbim amellerimizin kötülüğünden, şeytanın vesvesesinden bizleri korusun ve bizi hidayet üzere bir hayat, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o örnek hayatı ile hayatımızı güzelleştirmeyi, bugünün şahitleri olmayı bizlere, yarın geleceğin güzel planlamalar ile gelecek nesillere güzel bir dünyayı bırakmayı Rabbim hepimize nasip etsin, lütfetsin. Ee, hepimizi hesabını güzel bir şekilde, kolay bir şekilde vermeyi nasip eylesin. Ve ahir davana ve enilhamdülillahi rabbil alemin.